Arkadaşlar bugün parktayız.
Arkadaşlar yükseklik korkum var. Salıncaktan sallanmaktan korkuyorum. Yükseklik korkum, hız korkum, her şey var.
Evet.
Exo Seda'dan işte Exo Seda'yım arkadaşlar, tanıyorsunuz.
Evet.
Like atıp abone olun.
Evet, bağlantıyı kopyalamayı unutmayın arkadaşlar.
Büyük parktayım de.
Amacımız e, göstereceğim arkadaşlar. Açılıyor. Buraya, buranın üstüne çıkmak, altından gitmek değil de üstünden gitmek amacımız. Arkadaşlar. Birisi beni çekebilir mi? Tamam. Seda'ya vereceğim arkadaşlar. Seda beni çekecek. Çünkü telefon oradan düşerse çok kötü olur. Telefon oraya çıkmaya çalışıyor.
Tamam sikerim.
Çıkmaya çalışacak.
Evet arkadaşlar. Mehdi. Arkadaşlar salıncaktan sallanarak Mehdi'ye bakıyoruz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Mehdi şuraya sıkıyor. Şurada, sağ şurada Mehdi. Like atıp abone olun. Güzel bir yorum yazın. Bir de benim kanalıma Aziz'im ve benim kanalıma gir, girip benim kanalıma girip e, abone olup like atarsa attıysanız ve güzel yorum yazdıysanız size helal olsun. Umarım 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 villalarınız olur. Umarım şimdi bütün iz, izleyiciler İslam dini değil mi? İslam değil mi herkes? İslam o, herkes İslam olsun arkadaşlar. Buradan Hristiyanlar varsa İslam olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar başaramadı.
Basaramadı! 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 Basaramadı da Mehdi. Bir daha yapıyor arkadaşlar Mehdi. Yapsın bakalım. Ben de salıncakta sallanasın. Aa şeyin üstüne sıktı Salih senin. Ha orada sıkıyor doğru. Ben de sıkızım birazdan. Mehdi sıksın sonra kamerayı tuttururuz, salıncağı oturturuz. Aa yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu ya? Mehdi'nin mal telefonu yüzüne. Özür dilerim. Neyse. Aa sıktı. İşte arkadaşlar Mehdi sıktı. Arkadaşlar Mehdi iniyor galiba. Niye iniyor anlamadım. İniyor, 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 iniyor. Aa! Aa! Yapıyor! Yaparsın Mehdi! Kralsın Mehdi! Evet yaptı arkadaşlar Mehdi. Başardı! Evet sıra bende arkadaşlar. Ben Kesin yapamam.
Oradan tekrar alttan devam edeceksin.
Tamam salıncağa otur ben.
Seda'yı ben yakından çekmek istiyorum. Arkadaşlar.
Allah buradan düşerseniz geberirim muhtemelen.
He düşür. Düşersin, düşersin.
Düşer miyim lan?
He düşersin, sanki düşersin.
Oğlum arkadaşlar ben yapamazım ya. on tane like gelirse yaparım öte, öteki videolar. Değil mi?
Evet.
on like gelirse yaparım. Şimdi ben şu an yapamam. Mehdi şurada otur, oturak mı? Oturak.
Oturup ne yapacağız ki?
Kahve sayısı. Ne yapacağız?
Ben başka yerlere çıkacağım Seda. Atla arkadaşlar. Arkadaşlar her şeyi tek elle yapmak zorundayım.
Mehdi araba sürüyor. Hum, hum.
Çocuk gibi arkadaşlar oynuyor işte. Ben de zorlu yerlerden geçerim. O daha benim yaptığım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ay. Buradan atla, atladım. Tamam. Kamera düşmedi. İyi bari. Evet arkadaşlar merdiven.
Evet arkadaşlar Mehdi'nin yaptığı yerlerden geçiyoruz.
Evet çıkıyoruz. Hop. Arkadaşlar. Biraz size çıkabilir şıkır şıkır diye.
Oh. Aa şeyleri açtılar. İskeleleri. Mehdi oradan kamerayla düşebilirsin.
Düşmem ben. Ben yılların parkurcusuyum.
Mal bir kamera düşerse ne montaj yaparız ne videoya atabiliriz.
Taşın üstüne düşmezse iyi.
Ne?
Düşerse de taşın üstüne düşmezse büyük bir taşın. O iyi.
Ne?
Çünkü yerler kum olduğu için çok da sert değil.
Tamam çok sert değil ama kırılabilir. Çok yüksektesin ondan.
Seda buraya gelsen beni çeksen çok güzel yukarıda. Burası. Arkadaşlar. Başaramadı. Başaramadı.
Demin abla bana, abla bana kızdı.
Başaramadı.
Ses çıkartma dedi. Ben de ona laf soktum. Dedim ki burası benim parkı. İstemiyorsan al T'yi sokak dedim. Haklı değil miyim ya? Lan ulan biz burada Bizim ya.
Kadın sana bakıyordu haberin olsun. <laughs>
Mehdi beni çek beni.
Aa, daha oradan bebek gibi sallanıyor. X O ailesi bebek bebek. Biz montajların içinde.
Döverim ha. Hayırdır?
Hayırdır ulan, daha buraya çıkamıyorsun. on bin abone olacakmış bir de.
Tamam. Ama eksi ailesi senin ailenden daha büyük ha. Daha fazla haberin var.
Ay. A, şimdi aboneyi görürsün sen.
Ee, hayırdır?
Arkadaşlar bu kandır...
Hayırdır? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen yalan söylemedin mi?
Ne?
E, YouTube'u bırakacağım. Yalan söyle.
Yalan söylemedim ki eğer eğer abone olmazsalar tabii kapat.
Dedi.
Demedim öyle bir şey. Dedim ama tam
Dedin böyle abo abone gelsin diye. E, abone gel.
hayır abone gelsin diye değil.
A abone gelmezse, abone ol gelmezse kanalımı kapatacağım dedim.
Seni sevenler görün. Sen de demedin mi? Sen de
Demedim, o videoyu sildik, tamam gerizekalı.
Tamam dedin ama dedin ama dedin ama.
Dedim ama sen bana dedin. Ama o videoyu sildim ben. Niye? Çünkü siz çok küfür ettiniz.
İkinciye geçtim arkadaşlar, geçtim.
Daha ikinciye geçiyor.
Sana ne?
Sana niye?
Sabahını kızıl evler.
Hayır, ben tokum sen ne diyecektin, yanlış dedi.
Sana ne?
Sana niye?
Ben tokum sen ye.
Çatal bıçak benden, yemesi de senden.
Ay satak bu sak sen dersen hiç zahmet etme, direkt sen eline al.
Evet, ev, evimden alayım da sana getireyim biraz da sen ye.
Ben niye yiyeyim?
Sen ye, çünkü ben tokum.
Ya Mete, Mete kavga etmeyek ya yine koskocaman yerde Allah aşkına.
Ben tokum.
Sonra YouTube bizi şikayet edecek. Böyle küfür edecek.
Sarı dolar.
He, sayı, sayı kart alacak. Sonra hesabımızı hesabımızı kapatırlar.
He he, bir, bir, bir tane kanal vardı, ona sarı dolar atmışlar.
Allah bir daha.
Hiçbir şey olmamış kanal.
Tamam ama kırmızı dolar yersek görün.
O kadar da küfür etmedik.
Sayı, sarı dolar.
Küfür etmedik ki. Sana ne demek küfür mü arkadaşlar? Değil. Sana niye demek de küfür değil.
Tamam ki. Tamam küfür değil.
Ben tokum sen.
Gerizekalı yok, mal yok.
E şimdi ne dedin?
Hangi bebek aldı?
Aa şurada görmüyor mu? Kör.
Ben kör değilim, sen körsün.
Benim gözüm yok sanki. Kör de ben körüm. Görmüyorsun işte gözümün olduğunu. Arkadaşlar gözümün olduğunu görmüyor ama zaten körsüz değil. Allah Allah. Kim körmüş? Heh, lafı girdim.
Bebekler var. Arkadaşlar ben bu çocuktan bıktım ya. Arkadaşlar biraz ses olabilir. Ses olabilir arkadaşlar. Çünkü zor. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olursunuz. Ailem olursunuz. Abone ol, ailem ol. Arkadaşlar. Abone olun, ailem olun arkadaşlar. Ailem. Aile olalım da ben burada inemiyorum telefonla. Birisi telefonu maalesef arkadaşlar. Hmm, telefonu aşağı atacağım. Çok korkuyorum. Attım arkadaşlar, özür dilerim. Atmak zorunda. Arkadaşlar telefonda bir şey yok. İyi bari. Arkadaşlar telefon biraz kırılmış. Onun camı elime bastı. Onu çıkartacağım arkadaşlar.
Dayı durdurdu.
Arkadaşlar. Yok, durdurmadım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Onlar aşağı düştü.
Ne?
Onlar aşağı düştü. Bak.
Kim?
Telefon.
Aa.
Ben attım. Niye biliyor musun? Telefonla çünkü aşağı inemiyordum.
Belki kırıldı mı?
Yok, çok kırılmadı.
Bakayım nasıl kırıldı? Ne kadar?
Yok, hiçbir şey olmadı. Aynı duruyor.
Ay biraz saklaklar olmuş.
Bak şurası var. Şu çizgi de vardı. Şu çizgi de var.
Video donuk mu?
Donuk değil. Devam ediyoruz videoya.
Varsa böyle araba dibi. Şimdi birimiz hırsız olsun, birimiz polis, böyle sarsalar, durdurmaya saysak. Olur mu? Hadi. Hayır. Bastığa ne yaz biliyor musun? Bugün mahalle, bugün bizim mahallenin parkında yaz.
Ama parkta yapsak daha kolay olur.
Hayır, mahallemizin parkı. Çok güzel.
Yavaş ses. Kamera kamera düşecek.
Polisim ben. Kamera düştü. Kamera iyi misin? Hello. Kolonya verin mi? Öldü.
Şu anda beni görüyorlar.
Seni mi görüyorlar? Ben de beni görüyorlar sanıyorum. Arkadaşlar kulaklık alacağım. Mehdi'ye sipariş verdim pazar günü. Kulaklığımı alacağım.
Siparişçiyim.
<laughs>
Paramı da isterim, sipariş paramı.
yetmiş liralık kulaklık.
Bulduk. Ve alacağım.
Evet, tercih ederiz pi Piazza A V M'de.
Evet. Onu alacağım. Çok güzel mavi kulaklık.
Bak arkadaşlar.
Hatta Mehdi'de var. Videolarını izlerseniz görürsünüz.
Evet, mavi rengi var, pembe rengi var, kırmızı rengi var.
Ama ben mavi alacağım.
Ta tamam sus.
Arkadaşlar Mehdi mavi almış, ben de mavi alacağım. Ulan salıncak da göremiyorlar lan beni.
A arkadaşlar e, ya benim en çok istediğim şey büyü büyümek, büyüyüp yeşil perde alayım.
Büyüyünce dertler artar ama.
E, dertler artar evet, e, ev mev yapacağız ama ilk işim ne olacak arkadaşlar biliyor musun? Yeşil perde, bilgisayar, yani çalışırsak yeşil perde alırım.
Hacker mı? Hacker mı oldu? Ha, ben büyüyünce ilk YouTube mevzimi bilgisayarı alacağım zaten. Arkadaşlar bir aya kadar yine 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 bilgisayarımız gelecek Samsung.
Arkadaşlar e,
Onu unutmayın.
a- arkadaşlar e, yakında ben şey alacağım, yeşil perde alacağım. Artık arka plan güzel bir şey olacak. Merak etmeyin arkadaşlar, yeşil perde alacağım.
Ben, benim bilgisayar alacağımı da de bir aya.
A aç. Sen bilgisayar alacakmış.
Samsung bir aya kadar. Fiyatı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? bin lira. İkinci el böyle bozuk gibi ama bozuk değil sayısı yok.
A
Alacağım, bir de kamera alacağım, bir de mikrofon.
a Arkadaş, arkadaşlar en ucuz şey buldum ben.
Kulaklığı da alacağım.
Ee, bir tane şey buldum. Kulaklığımız var arkadaşlar.
Ne?
Mik, mi, mikro kulaklığımız var dedim. Mikrofon mikrofon alacağım. E, fiyatı az olan bir tane mikrofon da buldum arkadaşlar. Mikrofon satın alacağım, merak etmeyin. Mikrofon alacağım. Ondan sonra tamam, kamera fiyatlarına da bakacağım.
Ben kamera buldum.
Ben bakmadım kamera.
Ben buldum ama ben şeyleri, ben de birimiz şeyleri halletsin.
Arkadaş
Sen mikrofonları hallet, ben kamera alayım.
e, be, be, mikro, e, bilgisayar zaten çok para. Bilgisayar alamam ben.
Ben alırım.
Aa, tamam. Ben, ben mikrofon alacağım. E, bir de yeşil yeşil.
Mikrofonu ikimize al, ben de ikimize kamera alayım.
E, ye, yeşil perde ikimiz de bir mikrofonda. Yani ikimiz de o mikrofonu ağzımız yaklaşık. Mesela bu telefon ya, ikimizin ağzı da yaklaşık, ses gidiyor değil mi? E,
Bak mikrofon alacak ya. Benden kameralar, tamam mı?
hı hı.
Senden de mikrofonlar, bilgisayar da benden.
Evet.
Sende de var zaten bir tane ama bozuk.
Hı hı. A,
O bilgisayardan alırsın artık. Bir de kulaklığımız da var. Yeşil perde kaldı, bir de ısıklandırmalar.
bir şey değil. Ben, ben şey alamam neydi? E, bilgisayar alamam, o yüzden sizin evde YouTube videosu falan çekebilir miyim?
Evet, çekerik. Salonda oturuyorum bilgisayarında çekerim.
Yani be, be, benim senin e, neydi adı? Adı neydi?
Ha, senin bilgisayardan ben video çekebilir miyim demek istiyorum.
Çekersin.
Bir, bir sen bir ben yani.
Tamam.
Ama kameralar...
Ama boş zamanlarımda. Yani benim video çekmediğim ve bilgisayarın başına oturmadığım zaman e, sen gelirsen derim.
Aa, birlikte şey oynayabiliriz bak. Ee, bilgi...
Ateşle buz oynarız.
Evet, onun, tam da onu diyecektim.
Ama bilgisayar alacağım. Sen bir sen
Merak etme, mikrofonla e, yeşil perdeyi ben halledeceğim. Sen de bilgi...
ben kamerayla bilgisayar.
Aha.
Bir de şey lazım ya. Son olarak ışıklandırmalar. İkimiz paramızı birleştirerek alırız onda.
Tamam. O, onu da büyüyünce alırız artık.
Yok yok, ikimiz paramızı birleştirirsek alabiliriz bence. Bir tane.
Evet, e, e, ancak
Bir tane yeter. Bizim salona koyarız. Sen gelirsin seker asarık. İkimiz sekerik, olur mu? Ha?
bir de şey de yapabiliriz.
Ne?
E, neydi adı? Işıklandırma, ondan sonra da bir de belki e, onlar ancak ba- ay, başka bir şey diyeceğim. Ancak bayramlarda paramızı alabiliriz ya da e, bir şeyler satarak bir, bir şey diyeceğim.
Tamam. Bende bir sürü para var. Bende yirmi lira var.
E, bende de yüz T L var.
Sende de para var değil mi?
Tamam, birleştirirsek üç üç yüz ama.
yüz yirmi T L.
Ha? Kamerayla azıcık kamerayla kamerayla mikrofonu zor alır.
Bak.
O zaman yeşil perdeyi alamayız.
Yeşil perde iki yüz, e, iki yüz kaç T L'ydi neydi?
iki yüz elli mi?
Yok, iki yüz yirmi T L. iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi T L.
Ya, olmaz ki. Niye olmaz biliyor musun?
He?
Teyze o boz, yeşil perde boz. Yeşil perdeyi sonra ayarlarız. Zaten şimdi sen hacker olarak ayarlayabiliyorsun.
Aha, arka planı ben ayarlayabiliyorum.
Tamam işte arka planı ayarlayarak idare et. Kısa süre içinde bayramdan sonra alır kurban bayramı. Şeker bayramı.
Ee, bir şey diyeceğim. Bizim evde bir sürü kullanmadığımız oyuncaklar da var. Onları da satabiliriz.
Ha onlar satar. Tamam, evimizdeki kullanmadığımız oyuncakların hepsini satar.
Hı? Bebek oyuncakları, küçükken oyuncaklarımız.
Evet, onları satak küçük oyuncaklarımıza. yüz lira gelir en azından ikimize, değil mi?
Evet.
yüz lira gelir. Yeşil perde alabilirsek alırız.
Ba- bana da iki yüz
Ama en önemlisi kamera ala mikrofon. Bunları kesin alacak. Bilgisayarı ben hallederim.
Hı hı.
Ama Mehdi ben sadece bilgisayarı hallederim. Sen e, mikrofona, kamerayı ayarla, tamam mı?
Kamerayla
Ben sana yardım ederim elimden geldiği kadar. Tamam mı?
ben... Sen niye kamerayı yapmıyorsun ki?
Ya niye yapmayayım? Çünkü bilgisayar bin lira. Ben tam bin lira biriktireceğim. Zaten ayım bir ay var. Onu biriktirip alacağım. Adama dedim. Tamam mı?
Hı hı. En, en, en iyisi.
E, ama e, biraz daha Biriktirebilirsem sana yardımcı olurum. elli kağıt, yüz kağıt.
Hı hı. Bence
Çok masraf var, çok.
bir şey yapalım mesela, bir tane kitabı bitirdik değil mi mesela? İç tamamen dolu. On, e, e, tamamen dolu. E, o kitapları da satabiliriz.
Yok ya.
Ya içindeki tamamen her şey dolu. Onla, onların içindeki şeyleri silip e, onlara verebiliriz diyorum yani.
Tamam işte satarım. Ama en önemlisi bilgisayar, mikrofon, kamera. Bunlar olmazsa bizim işimiz bitti. Zaten kulaklıkları hallettik. Bugünler içinde hallettik.
Hı hı.
Mehdi halletti.
Kulaklıklar.
Bana geriye kalan tek şey bilgisayar halletmek. Mehdi mikrofon falan kamera onları ne zaman alır bilmiyorum.
Evet, ka kamerayı birlikte paramızı birleştirir çünkü o pahalıdır biraz.
Evet kamerayı alırık ama mikrofonlar senden kanka.
Tamam.
İki tane mikrofon.
İki tane mikrofona gerek yok. Bir tane mikrofon yeter bize.
Kaç dakikadır çekiyor video?
Ay, e, on dokuz dakika olmuş.
Birazdan kapatırız. yirmi beş dakikada.
Ondan sonra da bayağı limonata da satabiliriz ha.
Limonata yok ya.
Buz gibi limonata. Yaz ayı ya bir de.
Ya limonata yaz ayı bitecek ya. Zaten ilkbahar, sonbahara girdik. Girdik girdik.
Sonbahar. Evet, kışa girdik gireceğiz.
Ne yapak en iyisi biliyor musun? Mecbur planladığımız gibi gitsin. Ben bilgisayarı aldım. Tamam mı? Sen kameraları alana kadar ben bilgisayarı almış oldum. Tamam. Ondan sonra sen para biriktir. Ben de para biriktiririm. Sonra yarı yarıya vererek kamerayı da alıp işinden kurtarak. Sonra biraz daha biriktirip yeşil perde alıp. Sonra diğer itirazlarımızı alıp, tamam mı?
Aha. Mesela ışıklar.
İlk, ilk aldığımız, ilk aldığımız eşya ne oluyor biliyor musun?
Bence ha.
İlk aldığımız eşya kulaklık oluyor.
Ee, e, bence bugünlerde alalım çünkü onlara zam gelebilir değil mi?
Tamam ama ben bilgisayarı biriktirene kadar zaten adam tam bin lira dedim.
Benim de
Tam bin lira dedim. Sonra adama dedim ki, adama ne dedim biliyor musun? Sonra adama dedim ki adam, abi bir aya kadar bekle, ben bir ay sonra adresine gelip o bilgisayarı alacağım dedim.
yavaştan videomuzun sonuna gelelim çünkü benim de şarjım azaldı.
Görüşürüz.
Bay bay.
Abone olup like atın.
Bay bay.